Merhabalar, bugün sizlerle birlikte karışımları eleyerek ayırabilir miyiz onu öğreneceğiz. Malzemelerimiz bir kap elek, un ve pirinç. Şimdi ilk öncelikle şöyle
Eleğin içine.
Eleğin içine un, ilk önce pirinç koyalım. Un çünkü direkt dökülür. Pirincimizi koyuyoruz böyle.
Evet.
Sonra da un.
Ne koyuyoruz?
Unu koyduğumuzda şöyle koyduk.
Biraz şöyle tut. Şimdi elemeye başla bakalım ne olacak.
Elemeye başladıkça pirinç ile unun ayrıldığını görebiliyoruz.
Evet.
Şu an gördünüz. Hatta pirinç kaldı. Üstünde un kaldı, çok az bir şey.
O da gidecek çünkü şimdi.
Şimdi gitti.
Bu deney sayesinde neyi öğrendik?
Karışımları eleyebildiğimizi öğrendik.
Eleyerek ayırabildiğimizi öğrendik, değil mi?
Evet.
Peki başka nasıl ayırma yöntemi vardı?
Süzme, mıknatısla ayırma, eleyerek ayırma. Bir de son bir tane daha ayırma yöntemi vardı. Onu unuttum.
Bence bu kadar. Süzme,
Bence de bu kadar olabilir.
eleme, karışımları süzme yöntemiyle, eleme yöntemiyle ve mıknatısla ayırma yöntemi olarak 3 tane ayırma yöntemi kullanıyormuşuz.
Evet. Şöyle görebilirsiniz. Böyle hiç un kalmadı.
Evet.
Gram bile un kalmadı.
Maddelerin ayrıldığını görmüş olduk.
Aynen. Aynen.